Herkese yeni bir videoyla merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşağıdan da anlamış olduğunuz üzere çok farklı bir video paylaşacağım. Bu videoyu aslında yabancı YouTuber'lar çok yapıyor ama kızlar olarak erkeklerden çok farklı şeyler yapıyoruz ve çok farklı şeylere üzülebiliyoruz, kafamızı takabiliyoruz. Bu videoda size kızlar olarak çoğumuzun karşılaştığı 10 durumu göstereceğim. Videoya geçmeden önce çok küçük bir şeyin bir duyurusunu yapmak istiyorum. Haftaya benden en çok istek alınan videolardan biri olan Beni Tanıyın videosunu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden de Instagram'ımda bir Q&A isimli fotoğraf paylaştım ve sizden bu fotoğrafın altına benim hakkımda merak ettiklerinizi sormanızı istedim. Eğer Instagram'ınız yoksa bu videonun altına da bırakabilirsiniz. Bütün sorularınızı bekliyorum. Lafı çok uzatmıyorum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Allah'ım inşallah ayağımı vurmazlar. Ne olur vurmasınlar. Ne olur ne olur.
2 hours later.
Neden vurdunuz? Neden? Buna bu eşit olmadı ya. Şuna biraz daha ekleyeyim. Bu kısa kaldı bu sefer. Bunun ucu hala kalın. <laughs> Allah'ım lütfen bir şey olmamış olsun. Lütfen, lütfen, lütfen. Ya. <laughs> Neden ben?
A few moments later.
Bence bayağı benzedi ya. Bakayım. Evet, kesinlikle. Harika. <laughs> Neden şimdi? Allah'ım neden bana bu ağrıyı veriyorsun? Ben seçmedim adet olmayı. Çok güzel oldular. Oturacağım ve kurumasını bekleyeceğim.
Eventually.
Ya. <laughs> Neden? Allah'ım ne giyineceğim ben? Giyinecek hiçbir şeyim yok.
Gözüm kaşınıyor. Kaşınma. Kesinlikle durmalısın. Maskaram akacak. Şöyle kaşısam. Aa, kaşınma ne olur, dur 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 dur. Ve bir kız olarak benim de en çok karşılaştığım 10 durum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir farklılık yaratmak istedim. Benden bu tarz videolar istiyorsanız veya farklı videolar istiyorsanız lütfen aşağıda benimle paylaşın. Eğer videomu beğendiyseniz de lütfen beğene tıklamayı ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.